Evet, bugün arkadaşımla bir gün ne yaptığımı size göstereceğim. Şov başlasın diye. O şu anda tatilde yolda. Donuyor mu bilmiyorum açıkçası. Ben de dükkandayım ve hava donuyor ama neyse. Bugün onunla beraber PKX'de oynayacağız. Bu arada sesimle ilk videom. Ona ilk önce bir söyleyeyim. Biri bana arkadaşlık isteği attı. Kabul edeyim bari. Şimdi ben ona bugün kanalım için bir video çekiyoruz dedim ama kabul etmedim. Ama neyse. Şimdi giyiniyor bakalım. Bu arada kombinim nasıl olmuş? Çok tatlı değil mi? Çok şeker. Bu arada şu anda gördüğünüz benim evim. Anne kız oynuyorduk. <laughs> Öyle. Yani kapandı. Ay şimdi beni de şey sanacaklar. Arkadaşlar. <laughs> Çok komik. Evet. Şu an başladığımı sanıyor ama neyse. Neyse bu şekilde şimdi. Ne anlatmaya çalışıyor şu an anlamadım. Ne? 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 Oh, valla bunu anlaşmak o kadar zor oluyor ki. Ne? Bu arada kendisinin de bir YouTube kanalı var. PKX'de. Ay Dora çok kızacak ama unuttum kanka şimdi. Ben senin hem ben sana aboneyim. Kanalıma valla hiç abone değilim. Köpekler kovalıyor. Ah! Allah kahretmesin. Aha. Getiriyor. Neyse. Annemin ufak bir isteği oldu. Kombinim çok güzel. Harika. Mükemmel. Mükemmel ötesi. <laughs> Dua okuyor. Okey. <laughs> Ay çok komik bir kız ya. Çok seviyorum kendisini. Benim en sevdiğim arkadaşlarımdan biri. Zaten videolarımda Minoş'um diye geçiyor ismi. Tut anne. Bir şekilde ben dua okuyorum. Haydi. <laughs> Ay çok komik. Ben tablete bakacağım. Şu an kim anlayamadım ama neyse. Ay tek açık bir. <laughs> Tek şu an anlamayan benim sanırım. He, ben de kapanacağım anladım. Okey, benim beynim şimdi yetti. Şimdi biz uzun giyinelim kız. Kapalılar öyle kol crop giyinmez.
Kaçak kovalamam. Senin gibisini çok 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 çok. Şeyi nereden alıyorduk başörtüyü? Ben almadığım için yani Ayşe teyze rolünde falan belki girerim. Ama sanmıyorum gireceğimi. Ayşe teyze ben bunu alacağım. Diğerlerinden farklı olsun. Ben bunu alacağım. Ay dosyaları seal diyor arkadaşlar. <laughs> Ama çok yapmacık diyecekler ama yapacak bir şeyim yok. Ben kendim buyum. Anladınız mı? Ben buyum. Umarım sesim geliyordur bu arada ya. Oyun oynarken ama gelir. PKX'nin ayarlarından kapadım çünkü. Neyse. Lan girdi. <laughs> Ay onlar açılmış. Ben kapandım. Allah kahretmesin. <laughs> Ay çok iyi ya. Şimdi Minel'i birazcık Arkadaşlar kaçıncı ekranım kapanıyor. Sakura ile takas iste yaptım. Renkli tek boynuzlu ata kara ejderha aldım. Eğer renkli tek boynuzlu at daha değerliydi derseniz giderim onu alırım. Sakura'dan. Onu söyledim bir saattir ya. Ya sürekli videom kapanıyor. Kardeşim eğer bir daha kapanırsa videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir daha. Şu Sakura, Ayşe bilmem neydi öyle bir şey ağlıyor şu an. Arkadaşlar benim depolama alanım gerçekten çok dolu ve yetmiyor yani depolama alanım. O yüzden videoyu bitirmek zorundayım. Kendinize çok iyi bakın yüzlerim. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay. Ben kaçar.